İzmir'in en deneyimli ve en tecrübeli belediye başkanı Konak'ta biliyorsunuz ve 111 mahalleye sahip Konak'ta Sayın Başkan Abdül Batur'un üzerinde hassasiyetle durduğu konulardan biri de Roman vatandaşlar. Çünkü Türkiye'nin aşağı yukarı en yoğun Roman vatandaşın yaşadığı ilçelerden bir tanesidir Konak efendim. 27 mahallede yaklaşık 70 bine yakın Roman vatandaşımız yaşıyor Konak'ta ve Başkan Abdül Batur efendim bu konu üzerinde hassasiyetle duruyor. Hem yaşam koşullarını iyileştirme hem de onlara gerekli olan hizmeti sunma konusunda hassasiyet gösteriyor efendim. Çünkü yaptığı açıklamada da Türkiye'de en fazla Roman vatandaşın yaşadığı ilçelerden biri olduklarını söylüyor. Avrupa Konseyi tarafından en Roman dostu belediye seçilmiş Konak Belediyesi ve bununla da gurur duyuyoruz diyor Başkan Abdül Batur. Efendim, Roman kardeşlerimizle birlikte adım atmaya, yol yürümeye ve Roman dostu bir kardeşiniz olmaya devam edeceğim diyor Sayın Başkan. İşte hizmetlerden bir tanesi Roman Kültür Merkezi Tepecik'te efendim, Konak'ta. Konağı bilenler bilir. Tepecik'te Roman Kültür Merkezi bulunduğu bölgeye hayat vermiş efendim. 8-13 yaş Halk Eğitim Merkezi işbirliğiyle 8-13 yaş aralığındaki çocuklar için açılan yaratıcı drama ile 18 yaş üstü kadınlar için açılan dikiş kurslarında eğitimler ve katılımlar devam ediyor efendim. Geleceğin yıldızlarını yetiştiriyoruz diyorlar efendim oradaki eğitimciler. 40 tane çocuğumuz drama eğitimi alıyor. Aile bütçesine katkı için dikiş kurslarında bluz, elbise, eşofman dikebilecek seviyeye ulaşan kadınlar bunu mesleki anlamda değerlendiriyorlar ve aile bütçelerine katkıda bulunuyorlar. Birazdan kısa bir video ekrana gelecek ama şunu belirtelim izleyenler için. Merkezde, Roman Kültür Merkezi'nde yakın zamanda kurslar da açılacak, yeni kurslar da açılacak. Bilgi almak için efendim Konak Belediyesi'nden 484 53 00 numaralı telefondan, tekrarlayalım, 484 53 00 numaralı telefondan bilgi alabiliyorsunuz detaylı. Başvurabilirsiniz bu yeni kurslara. Muhteşem, eğlenceli hem de aile bütçesine katkı sunacaklar.